Ortaokul ve lise yıllarımızın herhalde şöyle bir şey, aslında hayatla ilgili hiçbir fikrimizin olmadığı dönemlerde bu çok kaliteli şiirleri okuyormuşuz.
Ve farkında değilmişiz değil mi?
Farkında değilmişiz. Şimdi hayatın gerçekten ne demek olduğunu anlamaya başladığımız vakitlerde de şiire vakit ayıracak vaktimiz yok maalesef.
Maalesef.
Ee, evet. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Ee, devamını okumayacağım. Ee, şöyle yerinden neler oldu?
Birçok giden memnun ki yerinden, çok seneler geçti dönen yok seferinden.
Ama bunu belki biz çok iyi anlarız. Memnun kaldığımız için değil de bir noktadan sonra artık dönemediğimiz için de dönmüyoruz.
Hmm.
Bence insanlığın çoğu da böyle.
Yahya Kemal'i, Yahya Kemal'in şiiridir.
Hı hı.
Yahya Kemal'i ortaokulda, lisede falan okuttular hep vesaire.
Hı hı.
Ee,
Makedon göçmeni. Yahya Kemal Makedonyalı aslında.
hmm. Ben üniversitede, hatta üniversitenin sonlarında keşfettim Yahya Kemal'i.
Hı hı.
Tekrar keşfettim. Yani
Ama çok okumuyoruz aslında. Yahya Kemal okunası bir insan. Ben çok okumuyorum çok.
çok çok önemli. Çok önemli.
Yani evet. Hı hı.
Yahya Kemal'i keşfetmem de biraz garip gelecek ama Tanpınar'ı keşfettikten sonra oldu.
Hı hı. Hı.
Çünkü Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yani o Bursa'da Zaman şiiridir, Huzuru'dur.
Ahmet Hamdi.
Mesela Huzur müthiş bir romandı yani çok güzel bir romandı. Huzur'u okuduktan sonra, Mahur Beste'yi okuduktan sonra yani bir de hayatını çok güzel bir şekilde irdeledikten sonra sağ olsun bir hocam, üniversite hocam Mehmet Hoca, Mehmet Sümer. Buradan selamlar, belki bir gün denk gelir.
Hı hı.
Tanpınar'a dair merakımdan dolayı hocası olan Yahya Kemal'e merak saldım.
Hı.
Yahya Kemal bu sefer daha da ilginç bir karakter. Yani tamamen şiirle yoğrulmuş bir hayat ve yazdığı şiirlere bak. Yani o kadar güzel ki. Ortaokulda bize şey okutmuşlardı. Mehlika Sultan. Gülerdik mesela.
Hı.
Halbuki o kadar güzel bir, o kadar derin bir felsefe yatar ki onun altında.
Halbuki değil. Hı. Derin. Hı. Ben Ömer Seyfettin'in bizim ortaokul yıllarımızı o kadar çok yoğun bir şekilde kaplamasına rağmen Yahya Kemal'in, Yaşar Kemal'in, Refik Halit'in falan hiç tanıtılmamasını çok eksiklik buluyorum. Neden Ömer Seyfettin'i o kadar, hani o da tanıtılsın tabii ki ama neden o kadar çok?
Çok önemli Ömer Seyfettin ama. Ya şöyle yani
Yani diğerleri tanımıyoruz da onu o kadar çok okuduk. Yani bir derin, çok enteresan.
müfredatta eleştirilecek çok nokta var. Çok nokta var. Ömer Seyfettin ama gerçekten çok enteresan bir adam. Yani hikayeleri enfestir yani.
O yo yo yani ona şey değilim. Hı hı.
Ama Refik Halid neden diyorsun ya? Çünkü Refik Halit Cumhuriyet karşıtı bir adamdır. Yani e, o saltanata yakın biri olduğu için afaroza binmiş.
Yani ama çok iyi bir edebiyatçı bence. Hani evet, çok kesinlikle çok severim.
Muhteşem o memleket hikayeleri, aman Allah'ım yani. Yani biraz böyle şey e, haşarı haşarı.
Hmm. Bu arada bir de Halit Refik var.
Çok haşarı bir zekası var.
O da çok güzeldir.
Halit Refik ayrı.
Onu da çok severim.
E, yani bu Refik Halit e, memleket hikayeleri, gurbet hikayeleri var ya.
Hı hı. Hı hı.
Memleket hikayelerinde çok şey vardır mesela. <laughs> Yani böyle biraz e, halkın içinden ama bence toplumu belki de En güzel şekilde keşfetmiş, yani analiz etmiş adamlardan biri.
Halkın içinden bence gerçekten. Analiz eden.
Mesela gurbet hikayeleri, yani yurt dışında yaşayan insanlar okusa mesela bazı noktalarda ağlar.
Hı hı. Kesinlikle okunmalı zaten.
Ağlar yani. Halbuki bence ideolojisi ne olursa olsun.
Hı. Ben onu demek istiyorum. Yani sen şimdi dedin ya, Yaşar Kemal de büyük ihtimalle biraz milliyetçilikten dolayı çok ön planda tutulmuyor. Ama yani bunlar çok büyük bir kazanım Anadolu için söylüyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama biz sessiz gemiden aslında biraz daha derdimiz gurbeti konuşalım istiyorduk bugün.
Evet.
Edebiyata dediğin gibi ne kadar çok konuşsak herhalde bitiremeyiz.
Evet. Derya.
İki tip gurbet var. Birisi daha önceki konuştuğumuz mevzularda geçtiği gibi yalnızlığın kendi şehrinde, kendi ocağında yaşayan insanın kendi içindeki bir gurbet vardır. Her şey yanındadır ve hiçbir şey kaybetmemiştir. Ama e, hiçbir şeye ulaşamamanın verdiği bir gurbet yaşar. Hani gurbet içinde gurbet e, türküleri falan da var.
Evet.
Anadolu'da çok var halbuki.
Hmm, Kemalettin Kamu'nun.
E, çok var.
Özellikle.
Bir de bizim yine yine Anadolu'dan ben onu herhalde bizde çok iyi oluştuğunu bu gurbet kavramının. Çünkü biz bir yol üzerinde bir toplumuz. Sanayinin çok geç ulaştığı bir toplumuz. Bizde her zaman İstanbul'a ve ya da işte sanayileşmiş ya da ticaretin döndüğü merkezlere hep bir yolculuk var. Bizim tarihimiz hep bununla geçmiştir. İkinci bir gurbet de bu. E şimdi bütün dünyaya bir gurbet var. Daha ilk ilk videolarımızda konuştuğumuzu hatırlıyorum. Gurbet tabiri şeyini kaybetti. Artık gurbet diye bir şey yok. Herkes her yere çok rahat geçip gelebiliyor.
Expat diyorlar şimdi.
Evet. E, ama bugün özellikle bizim gibi Almanya'da yaşayan insanlar görüyorlar ki buraya eski gelen neslin üçüncü jenerasyon, dördüncü jenerasyon çocukları doğdu. Bunlar e, tamamen bu kültüre ait insanlar ama içlerinde bir gurbet var.
Sızı var değil mi?
Bir sızı var. Ee, anne babalarının vatanını bilmiyorlar. Orada doğmadılar. O kültüre yabancılar. Yani bu kültüre daha yakınlar.
Hmm.
Ama onlar bir gurbet hissediyorlar. Yani işte bu gurbet konuşulabilir. E, gurbet nedirden kastım bu. E, klasik anlamda bir de sevdiklerinden, yaşadığı, doğduğu yerden ayrıldığında insanda oluşan bir gurbet var. E, bugün yaşadığımız gurbeti neyle? Mesela sen bir gurbet yaşıyor musun?
Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde demiş ya Kemalettin Kamu.
Çok harika ama.
Yani Kemalettin Kamu enteresan bir adam.
Yani ben evet.
Ee, Cumhuriyet'ten sonraki makbullerden bir adamdır.
Enfes, enfes bir insan.
Ee, bu yönüyle üzüldüğüm adamlardan biridir. Yani o makbuliyet bazılarının o yazarlık karizmasını çizmiştir.
Hmm.
Mesela Reşat Nuri bunlardan biridir. Halbuki dünya çapında bir yazardır aslında. Reşat Nuri, Yakup Kadri dünya çapında bir yazardır.
Hmm.
Ama o makbuliyet, o cumhuriyete yanaşma isteği maalesef, yani o dönemin e, erklerine yanaşma, güçlünün yanında yer alma isteği biraz bunların karizmasını çizdirmiş.
Biraz anlaşılması için söyleyeyim. Ben e, ilahiyatçı olarak Hayrettin Karaman'a.
Hmm.
E, hemen bugün yaşadığı için canlı örnek olarak söyleyeyim. Bana göre Hayrettin Karaman e, Türk dünyasına çıkmış. Çünkü Araplar bu konuda çok başarılılar. Çünkü vakıflar terminolojiye. Ama e, yabancı bir memlekette e, Türkiye'de çıkmış. Bence çok devasa olayları çok güzel anlayan bir adam. Ama bu makbuliyet olayı e, işte halbuki o şiiri var biliyorsun değil mi?
Yanaşma değil mi? Güce yanaşma.
Hani bu şey naat çok enfes. Yani bunu ancak bir ilhamla yapabilir insan.
Hmm.
Ee, sonra ben o günümüz meseleleri kitabı var. Fıkıh. Yani bayılıyorum. Ama bugün Hayrettin Karaman bir siyasi figüre dönüşünce tamamen küçülüyor, kayboluyor.
Bir, evet. Anlamını yitiriyor.
Evet,
Maalesef ya bu yani ilim, aynen şimdi bir şeye bağlayacağım ben.
makbuliyete girmiş olduk ama evet.
İlim erbabının siyasete yanaşması ve memur olmasıyla birlikte ilimlerini kaybetmesi ve İslam dünyasındaki bu kısır döngü var ya, hani diyoruz ya ne oldu?
Evet, evet. Kesinlikle. Hı hı.
Ne oldu ya? İslam dünyasının bir ara müthiş işte Farabiler yetiştiren, ne bileyim Firna, İbn Firnaslar, İbn Rüşdler yetiştiren İslam dünyası ne oldu?
Parlakmış. Hı hı.
Ne oldu? Memur oldular. Memur oldular.
Ya da şöyle o zamanki politikacılar ilim adamlarına yaranmaya çalışıyordu.
Yani
Biz politikacıları bilmiyoruz, ilim adamlarını biliyoruz. Ama ne zaman ki ne zaman ki politikacılar çok meşhur, ilim adamları geride, evet.
İmam Ebu Hanife, İmam Ebu Hanife ya da Numan bin Sabit diğer adıyla Bağdat'ın en zengin tüccarlarından biriydi yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama aynı zamanda medresede hocaydı. İşte e, tabir edilene göre on bin civarında öğrencisi varmış değil mi? Yani muazzam bir rakam.
Hı hı.
Ama aynı zamanda ticaret yapıyordu. Kimseye muhtaç değildi. Hani bunu demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ancak maalesef maalesef ilim erbabı ne zaman siyasete yanaştıysa soluklaştı, sıradanlaştı.
Evet.
Rengini yitirdi. E, renkliydi, rengini yitirdi.
Ne diye? Büyüsünü büyüsünü kaybediyor.
Kadıköy'de ya. Evet.
Evet.
Şimdi bu da biraz bu Cumhuriyet dönemindeki şeylerden birisi de Kemal Kamu rengini yitirenlerden biri de ama nefis gurbet şiirleri yazmıştır.
Hı hı.
Hatta soyadı olarak Kamu almasının sebebi de odur. Kamu halk demek. Yani o kadar yalnız bir adam ki soyadını alırken kamu alayım da hani o yalnızlığımı gidereyim.
<chuckles> Ha, kamuya mal olmuş.
O, o manada öylesine yalnızlığı hissetmiş bir adam.
Hmm, anladım. Enteresan.
Ee, o şarkı şiir olarak Kemalettin Kamu'nun şiiridir yani. Daha oradan bestelenmiş yani.
Sonra birisi güftesini hmm,
İşte ben gurbette değilim, gurbet benim içimde.
Ee,
Bağlamak gerekirse şu, ya ben çok erken yaşta ayrıldığım için, yani çok erken yaşta çıktığım için herhalde kendimi bu noktada şanslı addedebiliyorum.
ayrıldın.
Gittiğim yere ben bağlanabiliyorum ya. Yani alışabiliyorum.
Hı hı.
Mesela şey vardır hatta kendime. Üç gün yasını tut, üzüleceğin kadar üzül, üç günüm var diye kendime şeyim var mesela.
Hı hı.
Üç gün gerçekten bir noktada üzülüyorum.
Hı hı.
Ama üç gün sonra kendi hani küllerinden doğma var ya, o şekilde bir şey yapmaya çalışıyorum.
Ya da kabul etme de olabilir.
Ya da kendimi belki de kandırıyor da olabilirim, bilmiyorum.
Evet.
Ama bir şekilde o üçüncü gün ya da dördüncü günde adapte oluyorum.
Adapte.
O yönüyle kendimi şanslı addedebilirim. Çok farklı coğrafyalarda yaşadığım için bazen hani şunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yapmasaydım ne olurdu? Ee, Çok sıradan bir hayatım olabilirdi belki. Çok sıradan bir hayatım olabilirdi. E, muhtemelen Hatay'da. Çünkü bizde böyle bir şey vardır. E, Hataylılar bizim şey vardır. İskenderun'a inerken böyle boğaz vardır.
Hı hı.
O boğazı geçmezler filan derler. Yani çünkü e, o orayı geçmez Hataylılar.
O boğazı bilirim. <laughs> Hmm.
İşte Antakyalılar geçmez. Çünkü Antakya'yı çok sever. Herkes e, kendi memleketini sever tabii ki ama bizim o noktada biraz daha böyle aşırı bir şey var galiba.
Hmm. Evet.
Düşkünlük var galiba.
Tutuculuğun. Hı hı.
E, muhtemelen oralarda yaşamaya devam ederdim yani. Ama belki de kendi memleketimde bu sefer gurbet hayatı yaşıyor olabilirdim.
Yani o çileli tarafı zaten, evet.
O daha kötü bence. O bence daha kötü.
Hı hı. Ben gurbette değilim.
Daha
Gurbet benim içimde oluyor işte o.
evet, aynen.
Evet.
Kendime şunu söylüyorum. Abartı demeyeyim buna. Aşırı özgüven de demeyeyim. Yanlış anlaşılmasın. Ama herhalde bir el beni tutsa, dünyada herhangi bir yere bıraksa ben kaldığım yerden devam ederim.
Hı hı. Gurbetten. O zaman böyle oluyor cevap.
Evet. Kaldığım yerden devam ederim yani.
Evet, güzel.
Yani o yönüyle
Güzel bir şey tarif oldu.
üç gün kendime verir bile.
Hmm.
<laughs> Üç günden sonra kaldığım yerden devam ederim.
Herkes için gurbet e, farklıdır. Benzer taraflarımız var aynı şekilde. Belki yine Anadolu halkı olmanın bir kader yansıması bu. Biz de aynen ortaokul yıllarından, liseden sonra zaten ülkeden ayrıldık. Yakın bir tarif oldu benimkine. Ben de alışmadan ziyade ben gurbet benim içimde olayını çok böyle küçük yaştan beri benimsemişimdir.
Hmm.
Çünkü ben kendi evimde otururken de hep gurbette birileri vardı.
Hmm, okey.
Yani amcam gurbetteydi, işte halam gurbetteydi.
Ailenden.
Yani doğduğumuzdan beri e, gurbetle iç içe bir hayatın içindeyiz zaten. Yani kendi evimdeyken gurbettekilerin hasretini çekerdim. Kendim gurbete geldim, evin hasretini e, çekmeye başladım. Ama bu e, senin dediğin noktaya engel olmadı. Ben belki dediğin gibi çok erken yaşta e, evden ayrılmanın ve kendi ayakları üzerinde durabilmenin verdiği bir güç oluşuyor insanlarda. Erken yaşta e, halletmenin şöyle bir güzelliği oluyor.
Bunu
Dediğin gibi ben hiç hayatımda bir yere gittiğimde yabancılık hissetmedim. Bunu söyleyebilirim. Yani tabii ki üzülebilirim orada bir müddeti bir şeyle karşılaştığımda keşke gelmeseydim diyebilirim. Bu başka bir şey. Gurbetlik yaşamaya da devam ediyorum bu arada. Yani içimde o gurbet kavramını yaşadığımı hissediyorum. Ama benim için gurbet tamamen içsel bir şey. Benim dışımda bir gurbet yok. Yani ben gittiğim her yere çok rahat şey yapıyorum. Yabancılık çekmiyorum. Yani yabancılık neden çekersin? Daha önce konuştuğumuz gibi kötü bir insanla karşılaştığında yabancılık çekersin.
Hmm,
Kötü bir tecrübe yaşadığında yabancılık çekersin. Yani seni rahatsız eden durum devam ettiğinde yabancılık çekersin. Oysa seni anlayan insanların olduğu bir yerde hiçbir zaman yabancılık çekmezsin yani.
doğru.
Yani gurbet kavramı bizim dünyamızda, bizim edebiyat dünyamızda, belki bizim inançlarımızda çok güçlü bir kavram gurbet.
Çok.
Biz onu hicretle birleştiriyoruz, vatan sevgisiyle çok özleştiriyoruz. Yani birçok farklı belki dünya toplumlarında basit görülen Ama bizde çok yüksek değerler atfedilen noktaları var. E, gurbeti biz mi büyüttük yoksa böyle bir kavram aslında hani üzerinde durulmayacak bir kavram mı? Nedir yani, hani nereden çıktı? Çünkü başka toplumların böyle hikayeleri yok çok fazla. Bireysel var ama toplumsal olarak bizde, çünkü toplumsal bir şey bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani gurbet diye biz restoran ismi koyuyoruz.
Evet.
Gurbet diye e, Türklerimiz var onlarca yüzlerce.
Hı hı.
Yani onun için hani bu tabir üzerinde biraz konuşalım istiyorum.
Bu enteresan bir paradoks. Göçebe bir toplumun, kökenleri itibariyle göçebe bir toplumun, yani değil mi?
Değil mi? <laughs> Çok güzel. Bak hiç düşünmemiştim. Çok güzel değindin.
Gurbeti bu kadar içten bir şekilde hissetmesi çok tuhaf. Mesela İtalyanlar, evet ya nereye bağlısın yani?
Nereye bağlı? <chuckles> Doğru.
Belki de bağlanamamanın acısı mı acaba bilmiyorum.
Belki. Belki.
İtalya'ya baktığın zaman São Paulo İtalyan ağırlıklı bir şehir.
Hı hı.
Ya Brezilya'ya gitmişler. Geçen burada bir kitap okudum. Sadece dilimi ilerleteyim diye okuduğum kitaplardan biri de epey de böyle tuğla kadar kalın bir kitap.
Hı hı. Hı hı.
Şey anlatıyor. İtalyanların Arjantin'e akınını anlatıyor.
Hı.
Bayağı gitmiş. Yani Arjantin zaten dikkat edersen Güney Amerika'da genelde beyaz.
Ama neden gitmişler? Yani gidiş sebebi?
Yokluk.
Ha. Ha, Avrupa'da belki yokluk.
İtalyanların yokluğu. Tabii yokluk yani.
Ha. Hı hı.
İtalya'da ciddi bir yokluk yaşanıyor bin dokuz yüzlerin başlarında filan.
Buraya da göç var Avrupa.
Hatta şeyi var yani Mussolini'nin iktidara gelişinin sebeplerinden birisi de o yani.
Hmm.
Ciddi bir yokluk yaşanıyor, fakirlik yaşanıyor, işsizlik yaşanıyor.
Hı.
İnsanlar nereye gidiyor? Gemilere atlayıp ya Kuzey Amerika ya Güney Amerika. Yeni dünyaya yani.
Hmm. Evet.
Güney Amerika'da işte gidilen yerlerden bir tanesi Brezilya, kahve ticaretinden dolayı, kahve tarımından dolayı e, São Paulo ve Arjantin.
Arjantin. Hı hı. Hı.
Tarım, hayvancılık filan. Yani o bu, bu arada hani şunu da belirtmekte fayda var. São Paulo'da altmışlara kadar kadınlar eldivenlerle gezermiş sokakta.
Hı.
Yani hani yok, açıklık değil.
Açıklık. E, entelektüellik anlamında söylüyorsun.
Entelektüellik anlamda yani o şey, yani enteresan bir farklı bir düzey.
Ha, çok böyle nezih bir toplum. Gelişmişlik var.
Yani işte eldivenler, o, bu arada şeyleri gördüm böyle a, a, São Paulo'da.
Anladım.
Enteresan o tiyatrolar. <laughs> İnanılmaz tiyatro ve çok kaliteli tiyatro binaları var.
Hmm. Yani kültürel gelişimi iyiymiş.
Yani ben mesela en çok gittiğim
Bugün açlıkla, yoksullukla savaşıyor yine aslında oralar. Güney Amerika.
aslında değil yok açlık, yoksulluk, yoksulluk evet açlık, eşitsizlik yani.
Yani e, Avrupa ve Amerika'ya evet, e, ondan dolayı diyorum.
Eşitsizlik yani. Şimdi Arjantin işte Buenos Aires. Ya Buenos Aires demek şey demek, güzel hava demek yani. Buenos Aires yani müthiş bir zenginlik.
Hmm.
Fakat o zenginlik yerine eşitsizliğe bırakıyor. Eşitsizlik derken toplumlarda müthiş katmanlar oluşturuyor. Ve bugün itibariyle bir bakıyorsun São Paulo'da arada bir tane cadde var. Bir taraf favela, şey işte gecekondu mahallesi, tenekeden evler.
Hmm.
Bir taraf havuzlu villalar.
Hmm.
Ama kimse diğer tarafa geçemiyor. Diğer tarafa yani zengin diğer tarafa geçerse soyuluyor. Fakir diğer tarafa geçerse elektrikle <laughs> ya da işte vuruluyor falan yani.
Hmm.
Bildiğin e, şey var ya.
Enteresan.
Kondu.
Fas'ta buna benzer bir şey görmüştüm. <chuckles> Çok.
Fas'taki o kadar o kadar derin değil.
Yo yo şey Güney Amerika zaten e, bana göre bugün temsil ettiği nokta itibariyle kapitalizm, komünizm ve modern dünyanın koşturma alanı oldu ya.
Koşu. Hmm, şey var.
Yani ezildi o insanlar onun altında.
Yani hani bağlayacağım bu arada, gurbete bağlayacağım.
Hı.
Çok güzel bir makale vardı. Uluslararası ilişkiler meraklıları için söylüyorum.
Hı.
Arka bahçe oyunları diye. Yani büyük güçlerin, büyük güçlerin birbirlerinin arka bahçesinde yaptığı işler.
O kadar çokken. Hı hı.
İşte Rusya'nın Güney Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nin de Orta Asya'da çevirdiği naneler.
Hı.
Onlarla alakalı böyle arka bahçe oyunları diye çok güzel bir uluslararası ilişkiler makalesi vardı.
Hı.
Bakılabilir. Şimdi şeye dönecek olursam, çok ciddi işte bir kitle İtalya'dan kalkıp Güney Amerika'ya gidiyor. Çok ciddi bir kitle Kuzey Amerika'ya gidiyor.
Hı.
İşte değil mi? Yani mesela Baba filmi. Yani Baba filmi İtalyanlar yani orada Amerika'da yaşıyorlar filan.
Hı. Evet evet evet. Evet. Hı hı.
Ve bu adamlar çok ciddi bir şekilde nüfus kaybediyorlar. Yine aynı şekilde Almanya'ya gelen çok ciddi bir kitle var İtalya'dan, değil mi?
Hı, evet evet.
Fransa'ya gidenler var.
Polon, Türkler ve Almanlar o üç dönem İtalyanlar işte üçüncü sınıf.
Tabii. Hatta e, Osiander'e gidersen burada e, bu arada Osiander diye bir kitapçı var.
Hı. Hı hı.
Almanya'dakiler bilir. bin beş yüz doksan altıda açılmış bir kitapçı. <laughs> Düşünebiliyor musun? bin beş yüz doksan altı.
Çok harika ama çok harika. İstediğiniz kitabı hemen size sağlıyor haftasında.
Çok güzel.
Ben de bir kitap aldım.
Aynen yani sipariş edebiliyorsun, getiriyor.
Ahmet Altan'ın bir kitabını almıştım. Hı hı.
Kesinlikle ben de çok istifade ediyorum oradan.
Hmm. Amazon'da yoktu.
Çok güzel. E, getirtiyorlar. Hiç problem değil.
Hı hı.
Osiander'de meraklılar bakabilir. Bella Germania diye bir tane kitap var.
Hı.
İtalyanları anlatıyor. Almanya'ya gelen İtalyanları.
Hı.
Ama kitabın ismi çok şey, yani nasıl diyeyim? Trajik. Bella Germania. E, güzel Almanya. Yani İtalyanlar geliyor.
Hı.
Tabii buraya bir geliyorlar. Kömürlerde falan çalışıyorlar. Bizim Türklere yaptıkları muameleyi yapıyorlar falan.
Hı.
Tabii Türklere yapılan muamelenin daha iyisini görüyor. Bu bir gerçek yani.
Tabii e, hemen araya gireyim parantez içinde.
Kimse kusura bakmasın.
Bana göre Yunanlılar, e, Türkler ve Polonyalılar içerisinde en çok bu toplumla akraba olabilmiş tek grup İtalyanlar. İtalyanları kabul ediyorlar Almanlar.
Ya çünkü onlara kabul ediyorlar. Aynen onlara ön yargı yok yani.
Hı hı. Hmm, evet.
Hasılı yani çok öyle ciddi bir kitap, kaynak, şiir falan aman aman işte gittik de falan yok.
Yok.
Yani mesela o Bella Germania'da biraz bir şey var, böyle bir üzüntü var. İşte orada ölen İtalyanlar oluyor falan.
Hı.
Ama başka bir kaynağa çok rastlamadım ya.
Bizim duyguların yanında hiç.
Bizim hiç yani. Abi biz ne yani sayfa sayfa destan gibi şey yazmışız.
Çok enteresan ya. Gerçekten.
Gurbet şiirleri yazmışız falan.
Çok enteresan.
E, biz galiba biraz kontemplatif bir toplumuz ya da nasıl diyeyim?
Ya da duygusal mıyız?
Duygusal bir toplumuz galiba ya.
Yani
Tipik Asya şeyi toplumları olur ya, böyle üzülüyor filan.
evet.
Herhalde böyle bir şey olsa gerek. Yani İtalyanlar yerleşik bir toplum.
Çok enteresan. Gerçekten. Evet.
Yani yerleşmesi çok çok eskiye dayanan bir toplum.
Ama yerleşen bir insanın ayrılması daha acı olur gibi geliyor.
Ama Türkler tabii ama işte yani Türklere bakıyorsun, göçebe bir toplum esas itibariyle.
Hı hı. Bal değiller bir yere.
Yani bağlı değil ama bir bakıyorsun müthiş tiratlar yani şiirler filan çıkıyor ortaya.
Hmm, evet.
Demek ki bu şey ya böyle hissiyatla alakalı bir şey galiba.
Hissiyatla alakalı. Demek ki ama burada belki şeyle de konuşabiliriz. Hani alanımız değil. Belki sen o konularda biraz daha okumuş olabilirsin.
Yani bu zaten bilinen bir gerçek de hani toplumlar sadece ırk olarak birbirlerinden ayrılmıyorlar. Renk, saç, göz olarak değil, kemik yapısı olarak değil.
Evet.
Aynı zamanda karakteristik özellikleriyle de.
Tabii ki.
Hatta Osmanlı'da meşhur bir kitap var. Şu milletin genel özelliği şudur. Şu böyle meşhur bir kitap var.
Ha, evet.
Ee, o belki bir genellemedir ama demek ki Türklerin, yani bu sayılabilir bizim bu konuşmalarımızdan da bu çıkıyor.
Duygusallık.
Demek ki Türkler daha duygusallar ve bu konuları özellikle hani bu gurbettir, vatan sevgisidir, ailedir, böyle konularda birazcık şey, ya benimsin ya toprağın.
<laughs>
<laughs> Hani demek ki biz farklı manalar yüklüyoruz e, bu tabirlere.
Yok var ya zaten o.
Hmm.
Yani hatta bazı romanlarda geçer. Mesela şey vardır. Fatih Harbiye'de geçiyor galiba.
Hı hı.
Fatih Harbiye'de e, bu arada Peyami Safa'nın e, güzel bir romanı.
Peyami Safa'yı da çok severim. Onda yalnızlık var bu arada kitabı.
Yalnızlık, evet.
Hı hı.
E, Fatih Harbiye'de mesela Doğu Batı kıyası vardır. Yani Doğu Batı kıyasında şey vardır.
Hı hı.
Mesela enteresan bir yaklaşım sergiliyor orada. Batı köpek gibidir.
Hı
Havlar işte bir şekilde bir şey bulur yani. Bir kemik yem bir şey bulur yiyecek.
hı. Oyalanacak.
Aynen. Doğu ise kediye benzer.
Hı.
O sobanın etrafında mırmırlanır, hırhırlanır, erin, böyle gerinir, yatar böyle filan.
Hı
Hafif tembeldir vesaire. İşte duygusaldır, alışır sahibine filan gibi.
hı. Tamam.
Yani biraz daha böyle karakteristik olarak enteresan bir kıyas var.
Ama doğru, Eigene, yani hani Almanca tabirle kedi daha kendine özgün bir karakteri vardır.
Evet.
Köpek sahibine göre şekillenir. Ee, sahibi oynamak isterse oynar.
Ama öyle oluyor zaten. Batı'da bir Hitler geliyor, ortalığın anasını ağlatıyor.
Evet. Evet, evet, doğru. Doğru.
Yani bir Mussolini geliyor değil mi? Yani.
Bizde genelde zulüm, halk e, işkence çekiyor. Doğru bak, çok enteresan, bu da bence bir şey. Ya bir Hitler gelmiş. Bugün e, Alman halkı çok büyük bir başarı elde etti. Hitler'i dışlayabiliyor. Bizde Doğu'da, şimdi isim vermek istemiyorum, çok önemli değil ama hani Mısır'dan örnek veriyorum. Cemal Abdülnasır geliyor. Onun milliyetçilik duygularıyla insanlar coştururken Cemal Abdülnasır aynı anda halkın anasını ağlatıyor.
Hmm,
Hani e, doğru. Belki de ama yine başka bir şey çıkabilir mi? E, Batılı zalimler e, zulüm konusunda hep beraber acaba halkla anlaşıp hep beraber mi zulmediyorlar? Çünkü Haçlı'ya bakıyorsun, birçok şeye bakıyorsun.
evet.
Ama doğudaki zalim kendi halkına zulmediyor. Enteresan.
Hmm. Ya şöyle zaten hiçbir diktatör tabanı olmadan hareket edemez.
Ya tabanı daha azınlık belki demek doğuda.
Ya bu bir gerçek yani. Mesela e, şöyle yani aslında Hitler geldiği zaman yüzde otuzla falan geliyor.
Ya ilk başta mutlaka.
Yani yüzde otuzla geliyor. Sonra zaten tek tek böyle lokmaları yiyip öyle bir şey yapıyor ki yani önce işte hani meşhur bir şey var ya, önce komünistleri aldılar.
Hı hı. Geri dönülemez artık.
Ben komünist değildim, bir şey demedim.
Hmm. O meşhur kilise.
Önce daha sonra liberaller aldılar. Liberal değildim, bir şey demedim. E, şunu aldılar, işte Yahudiler aldılar.
Hmm.
Yahudi değildim, bir şey demedim. Derken beni aldılar ve sesini çıkaracak kimse yok.
<laughs> Evet.
Yani bu biraz böyle oldu. Hani diktatörlerin gidişatı budur.
Evet, evet. Hmm.
E, şey yapmamak lazım. Şimdi İlber Ortaylı'ya soruyorlar. O da şey diyor. Hitler görevdeyken o kadar zulüm yaparken bütün Almanlar Goethe mi okuyordu? Yok ya falan diyor. Ama aslında Bir hakikat payı var. Yani çok ciddi hani Hitler'e karşı bir yani mesafesi olan e, kitle de var ama sesi çıkamıyor. Yani bir ses çıkarma durumu yok. Şimdi Türkiye'ye baksana yani hadi sıkıyorsa bir sesini çıkar da göreyim.
Hmm. Evet evet. Ses çıkarmak zor.
Yani o yüzden kimse bence işkembeden atmasın, öyle kolay değil.
Hı hı.
Diktatöre karşı durmak.
Değil değil. Yani şimdi söyle.
Bu noktada çok güzel bir dizi tavsiye edeceğim.
Bitir.
Charité.
Hı hı.
Charité çok güzel bir dizi.
Fransızca mı?
Charité kelimesi Fransızca bir kelime.
Hı hı.
E, ne derler ya? İslami terimde vakfeden, hani şey vakfetme değil.
Adamak mı?
Sadaka verme gibi bir şey.
Adamak.
Charité'yi anlatıyordu.
Hı hı.
Fransızca bir kelime ve Berlin'deki Charité Hastanesi'nin merkezinde o doktorlardan yola çıkarak, Charité Hastanesi'nden yola çıkarak zamanın Almanya'sını anlatıyor.
Hmm.
Şeyle başlıyor. Bu arada birinci sezon Kaiser zamanı. Yani henüz imparatorluk zamanı.
Hı hı. Königsreich.
Aynen. Orada işte yeni yeni bir Yahudi karşıtlığı var. Çok başarılı profesörler var.
Hmm.
Birinci sezonda mesela Robert Koch var. Bugünkü Robert Koch Enstitüsü var ya.
Hmm. Enteresan. Hı hı.
Bir Alman arkadaşım şeyi sormuştu bana. Beğendim ya Charité'yi demişti. İzlediğim hiçbir dizide üç dört tane adam Nobel almıyor falan demiştim. Gerçekten o dizinin işte o sezonun sonunda işte Robert Koch Nobel alıyor.
Hmm. Öyle mi? Hı hı.
Birkaç kişi daha böyle Nobel alıyor falan.
Hmm.
Özetle güzel bir dizi. Yani Almanya'yı anlamak isteyenlerin e, kesinlikle izlemesini tavsiye ettiğim bir dizi Charité.
Tamam bakalım. Hmm. İzlemesi gerekti.
E, Netflix'te var bu arada. Netflix'te var.
Evet.
Yani e, kolay değil gerçekten. Bir diktatöre baş kaldırmak kolay değil.
Evet.
E, ama taban bulmadan da bu kadar şey yapamaz yani.
Evet tabii kesinlikle yok.
Kimse kusura bakmasın. O konuda herkesin, biz de dahil, e, biz e, Doğu toplumları da dahil iğneyi kendimize batırmamız lazım.
Tabii tabii kesinlikle. Kesinlikle.
Herkes şimdi atıp tutuyor ama niye bu noktaya geldik?
Hı hı.
Yani
Yok ben o konuda şeyi söyleyecektim zaten. Ben halkı çok fazla suçlayanlara katılmıyorum. Çünkü e, manipüle olayı çok profesyonel yapılan bir iş. E, bak ta Hitler zamanında yapılıyormuş. Bugünküler artık bunun kitabını yazıyorlar. E, bir de şöyle bir şey var. E, yani en manipüle edilmez dediğimiz kendimizi hani bu konuda diyelim ki biz şey diyoruz ya biraz daha farkındalık ya. Biz de manipüle oluyoruz. Yani e, toplumu yüz kanaldan aynı şeye empoze ediyorlar. Sen diyorsun ya şurada bir tane ses var yani neden bunu görmüyor insanlar? Ya nasıl görsün ki? Bunu görmek için de zaten şey olmak lazım. Hani ekstra bir çaba sarf eden, ekstra bir hani bu konuda bir şeyler yapıyor olmak lazım.
evet.
Diğer türlü zor.
Kesinlikle.